Aslan abimizden ünlü rövaşatlar geliyor. Oğuz geliyor. Muhammed tutabilecek mi Oğuz? Aa, Enes geldi. Devam ediyor. Hadi Muhammed çıkar Muhammed.
Son şut atarsa.
Evet, atarlarsa bitiyor. Hakemimiz Mert Boztepe. Hadi. Hadi bakayım Enes.
Kralım ben.
Enes.
Mahallenin
Enes mi vuracak, Oğuz mu vuracak bakayım. Hangisi vuracağız? Hadi. Hadi bakayım. üç, iki, bir. Geldi.
Baba.
Oy! Oy! İki müthiş hareketlerden. Muhammed söyle ne?
Son üç şut. Gel gel.
Muhammed Yasin.
Son üç şut.
Son şut. Son şut. Bekleyin. Haberci. Ne düşünüyorsunuz?
Güzel kardeşim.
Ne düşünüyorsunuz?
Güzel kaçma.
Evet, bir de bu açıdan bakın. Oğuz Icardi, çakma Icardi. Geldi Icardi.